Sen avukat olan mı? Berat abi. Bunların iki avukatı mı var? Serhat da orada dışarıda, sen söyle.
Geçersiz. Sarı. Yeşil. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu toplamını girdin.
Borsamızın seçimi yapıldı. Diğer karşı arkadaşlarla birlikte demokratik bir şekilde bir seçime girdik. Hep kol kola girdik, el ele girdik. Seçim sonucunu da kol kola el ele vererek, gülerek beraber sayımı yaptık. Arkasından da yine birbirimizi tebrik ederek şu anda ayrıldık. Öbür arkadaşlara da buradan sesleniyorum. Yine biz biriz, yine kardeşiz. Yine Şanlıurfa'mızın, şehrimizin hep birlikte çalışacağız. Hep birlikte el ele vereceğiz. Fakat ben şu anda omuzuma bu üyelerimin teveccühünden dolayı gerçekten belki de günde 3 saat yatmam lazım, 4 saat yatmam. Çünkü bana büyük bir yük verdiler. Bu teveccühe, bir daha bu teveccühe verdiler. Ben de bunu inşallah dönem bitene kadar yine sizin huzurunuzda söylüyorum. Çok büyük projeler yaparak inşallah Cenab-ı Allah kısmet ederse Şanlıurfa Borsası'na bir şeyler daha katmaya çalışacağım. Üyelerime, Şanlıurfa'ma, ülkeme. Teşekkür ederim.